Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala insanoğlunu üç gruba ayırmıştır iman açısından. Bir müminler, iki kafirler, üçüncüsü de münafıklardır. Müminler dünyada ve ahirette kurtuluşa eren insanlardır. Kafirler ve münafıklar dünyada da ahirette de hezimete uğramış, kötülüklerden, günahtan, şirkten kurtulamamış insanlardır. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde çok miktarda bize beyanlar vardır. O beyanlardan bazılarını inşallah tekrar edelim ve hatırlayalım. Tabi imandan maksat dünyada ve ahirette kurtuluşa ermek, felaha ermektir. Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresinin birinci ayeti kerimesinde Allahu Teala "Kad eflehal mü'minun" buyurmuştur. Yani müminler kurtuldu, iman sahipleri kurtuldular. Kesinlikle kurtulacaklar anlamındadır. Neden? Dünyada şirkten, küfürden, günahtan, kötülükten, ahirette de cehennem azabından ve kabir azabından kurtulacaklar anlamındadır. Yani ahirette cennete gidecekler anlamındadır. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de bu ayetlerin devamında e, hakiki müminlerin cennete, Firdevs cennetine varisçi olacakları ve orada ebedi kalacakları beyan edilmiştir. Allahu Teala tarafından bize müjdelenmiştir. Tabi kurtulan müminlerin arasına girmek için Allahu Teala gerekli şartları da bize beyan etmiştir. Yani ben iman ettim, Allah vardır, birdir, Hazreti Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür demek, imanın şartlarına inanıyorum demek ve inanmak işin başlangıcıdır. Esas şartlarına uymak lazım. Kurtulabilmek için, yani Firdevs cennetine ya da cennete girebilmek için şartlar şöyle sıralanmış Kur'an-ı Kerim'de. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar, onlar huşu içerisinde namaz kılarlar. Yani namazda huşu sahibidirler. Ne demek bu? Namazın farzına, vacibine, sünnetine, müstehabına, adabına uygun namaz kılanlardır onlar, kurtulacak olanlar. Daha doğrusu İhsan derecesinde namaz kılanlar, ibadet edenlerdir. Çünkü Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'ın ihsan nedir sorusuna verdiği cevap, İhsan Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Sen görmüyorsan da Allah seni görüyordur, e, görüyor buyurmuştur. Gerçekten de Allah herkesi her yerde her zaman hem görür hem bilir ve hem de amellerinin karşılığını verir. İyi veya kötü. Sonra وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar mala yani işlerden uzak dururlar. Yani faydasız boş işlerden yüz çevirirler. Sonra وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar zekatlarını verirler. Sonra وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar namuslarını korurlar. Başkalarının namusuna göz dikmezler, kendi namuslarını da korurlar. Sonra وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar emanetlere ve ahitlere riayet ederler. Yani bağlı kalırlar. Allah ile ahitleşmedik mi? Elestü bi rabbikum dedi de biz kalu bela demedik mi? Yani Allahu Teala ben sizin Rabbiniz değil miyim dediği zaman biz ona evet sen bizim Rabbimizsin dedik. Tabi bunun dışında Peygamberimize verdiğimiz sözlerimiz, senin Resullüğüne inandık, şahidim, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'nun anlamı da budur. İnsanlara verdiğimiz sözler ve ahitler, sonra bu, bu işlere düşmek münafıklık alametidir. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde ne buyurmuştur? Münafıklığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, vaat ettiğinde sözünde durmaz ve emanet edildiğinde emanete ihanet eder. Müslümanda, müminde böyle şeyler olmaz. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى سَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar namazlarını muhafaza ederler. Yani namazlarını muhafaza ederler. Aslında namaz bizi muhafaza eder de biz namazdaki halimizi muhafaza edelim inşallah. Namaz müminin miracıdır. Peygamber Efendimiz öyle buyurmuş ya. Namaz Allah ile mülaki olmaktır. Allah ile konuşmaktır. Namaz bizi alır, yeryüzünden yücelere götürür. Onun için gerçekten de namazı muhafaza etmek, namazdaki halimizi muhafaza etmek lazım.
E bu şartlara uyanlar ne olacak? İşte sonu cennet. Ulaike humul varisun. Onlar varistirler. Neye? Ellezine yerisûnel firdevse hum fiha halidun. Onlar Firdevs cennetlerine varistirler ve orada ebedi kalırlar. Evet, Kur'an-ı Kerim'de daha başka ayet-i kerimeler de var da biz biraz da hadis-i şeriflerden bahsedelim inşallah müminler hakkında. Yani müminiz müminiz diyoruz ama acaba mümin vasıfları ne kadar bizim üzerimizde, onları da bir gözden geçirelim. Tabi ayetlerde var. Ayetleri de tekrar şöyle bir özetleyecek olursak, müminler alçak gönüllüdür. Mümin hiçbir durumda dininden dönmez, kınanmaktan korkmaz. Müminin dostu Allah'tır, peygamberdir, namaz kılan, zekat veren, rükû eden müminlerdir. Hani ayet-i kerimede buyuruluyor ya, müminleri bırakıp da Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin diye. Ve Allah zikredilince kalpleri titrer, ayetleri okununca imanları ziyadeleşir, Rablerine tevekkül ederler, namaz kılarlar, zekat verirler. Bunlar müminlerin Kur'an-ı Kerim'de beyan edilen özellikleridir. Allahu Teala her birerlerimizi bu özelliklere sahip müminler arasına dahil eylesin inşallah. Tabi hadis-i şeriflere de şöyle bir kısaca göz atacak olursak, özet halinde birer mesaj niteliğinde, müminin niyeti iyi olur. Mümin hüsnü niyet sahibidir. Yani herkese her şeye iyi bakar. Aleyhinde bir delil olmadığı sürece. Hani Nasrettin Hoca ile ilgili derler ya, ya da birisi demiş ki Nasrettin Hoca iyi adamdı demiş de, demişler ki nereden biliyorsun? Demiş ki vallahi kötülüğünü duymadım demiş. Kötülüğünü duymadığın adam iyi adamdır sence. Ona iyi gözle bakmak lazım. Ama kötülüğüne şahitler varsa o zaman durum değişir. O yüzden de niyet önemli. İnnemel a'malu bin niyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Herkese niyetinin karşılığı verilir. Ameller niyetlere göre değer kazanır. Öyle değil mi? Adam ne için hicret ederse ona nail olur. Ne için savaşa katılırsa onu kazanır. Niyet Allah rızası olması önemli her işte. Sonra mümin ihlaslıdır.
Ahlis dineke yekfîkel amelul galil buyurmuş Peygamberimiz. Dinde ihlaslı ol. İhlas ile yapılan az amel bile olsa sana kafi gelir, yeterlidir. İhlassız çok amel faydasızdır. Sonra mümin şüpheli şeylerden uzak durur. İnnel helale beyyunun ve innel harama beyyunun ve beynehuma müştebihatun diye devam eden hadis-i şerif. Haramlar belli, helaller belli. Bir de ortada şüpheliler vardır ki mümin onlardan uzak durur. Şüpheli alanda gezen, hayvanlarını otlatan her an harama dalma, harama girme tehlikesiyle karşı karşıyadır. O yüzden şüpheli şeylerden de uzak dur, durur mümin. Sonra mümin ölçülüdür. Hani ne buyurulmuş? Kulu veşrebu ve tesaddaku velbesu ma lem yuhalitu israfun ev mehiletun. İsraf ve kibir karışmadıkça yiyiniz, içiniz, giyininiz ve sadaka veriniz buyurmuş Peygamber Efendimiz. Sonra mümin sorumluluk sahibidir. Ne buyurmuş Peygamberimiz? Ela kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an raiyetihi. Hepiniz birer çobansınız, yöneticisiniz ve her yönetici mahiyetinden sorumludur. Öyle değil mi? Ve mümin tevbe etmekten kaçınmaz. Kullu beni Adem hattâun ve hayrul hattâine ettevvâbûn. Peygamber Efendimiz öyle buyurmuş. Her Adem oğlu hata eder, hata edenlerin en hayırlısı tevbe edenlerdir. Tubu ilallahi tevbeten nasuha. Öyle değil mi? Allah'a tevbe ederiz, Allah'ın emri. Mümin güzel ahlaklıdır. Peygamber Efendimiz'i örnek alır. Her şeye rağmen, her halükarda güzel ahlakından taviz vermez. Ekmelül müminine imanen ahsenuhum hulukan buyurmuş Peygamber Efendimiz. İman bakımından en kamil olanınız, yani en mükemmel olanınız, ahlak bakımından en güzel olanınızdır buyurulmuş. Mümin Allah'ı zikirden gafil olmaz. Mümin dosdoğrudur.
Mümin hayalıdır. El hayâ'u minel iman vel imanu fil cennet. Haya imandandır, iman da cennettedir. Mümin edeplidir. Mümin tevazu sahibidir. Kim tevazu ederse Allah onu yüceltir. Kim de kibirlenirse Allah onu alçaltır buyurulmuştur. Mümin iyiliği emreder, kötülükten sakındırır. Kendi yapmadığı gibi yapılmasına da müsaade etmez. Mümin geçimlidir. Herkes müminle iyi geçinir. Mümin de herkesle iyi geçinir. Başkasıyla ülfet etmeyen, kendisiyle ülfet edilmeyen kimsede hayır yoktur buyurulmuştur. Mümin güler yüzlü, tatlı dilli ve güzel ahlaklıdır. Allahu Teala her birerlerimizi ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde bize haber verilen, müminde olması gereken özelliklere sahip müminler arasına dahil eylesin inşallah. Ve böylece dünyada da ahirette de bütün kötülüklerden kurtulalım. Firdevs cennetine de varisçi olalım, mirasçı olalım ve orada ebedi kalalım inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.